Peki bakalım ne değildir de özel bir konuğumuz var her zaman olduğu gibi sevgili Oktay Mahmuti. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çok zor sorularım var. Çünkü bir şeyi ne değildir diye sorunca cevabı biraz sıkıntılı olabiliyor. Siz çok uzun yıllardır takımlarla çalışıyorsunuz. Hayatınız aslında e, basketbol üzerine ve takımlar üzerine. Peki takım olmak ne değildir?
Mola süresini iyi kullanmaya çalışacağım. Ee, insanlar egolarına yenilip takım üstünde olmak isterler. Ben, sen ile başlayan hiçbir cümle takım değildir. Ben ve senden daha büyük bir şey e, için daha taahhüttür takım olmak. Takım olmak şikayet etmek de değildir. Takım olmak güven ve iletişimdir. Takım olmak dış etkenlerden etkilenmek değildir. Onlara karşı bakış açısı geliştirmektir. Takım olmak paylaşmaktır, yardımlaşmaktır ama esas önemlisi takım olmak hissettirmektir bence. Ee, takım olmak her zaman sesli itiraz etmek değildir. Çoğu zaman sessizce kenetlenmektir bence. Takım olmak hep kazanmak hiç değildir. Kaybettikten sonra ayağa kalkmak ve kararlı olmaktır bence takım olmak. Ve en son olarak takım olmak arabanın silecekleri gibidir bence. Çünkü yağmuru durdurmaz ama kötü havalarda senkronize çalışarak yol almanızı mümkün kılar.
Peki o zaman başka bir kritik soru geliyor. Lider olmak ne değildir? Ya hayatınızı liderlik üzerine aslında kurdunuz. Liderler yetiştirmeye çalıştınız. Liderler derken takım olarak da liderler yetiştirmeye çalıştınız. Soru şu, liderlik ne değildir?
Yine mola süremi iyi kullanmaya çalışıyorum. İnsanlar konu, konumun verdiği güçle e, kibirli olabilirler. E, liderlik e, konumunu taşıyabilmektir ve e, kibirli olmak değildir. Tam aksine liderlik alçak gönüllü olmak ve bunu bulaşılabilir hale getirmektir bence. Çünkü liderlik grubu etkilemek değildir. Liderlik grup için iyi olanı yapmaktır bence. E, liderlik mükemmelliyetçi olmak değil, mükemmelin peşine koşmaktır ve her zaman sıfırdan başlamak değildir. Elimizde hep bir el kağıt vardır. Sadece onları nasıl kullandığımız önemlidir. Liderlik her, tart- her tartışmadan galip çıkmak hiç değildir. Çoğu zaman uyum sağlamaktır. Ayrıca lider olmak haklı olduğunu anlatmak değil, bazen haklı olduğunu bildiğin halde sessiz kalmaktır. Liderlik her zaman yeni sayfa açmak da değildir. Bazen kitabı kapatmaktır. Yeni bir başlangıç, yeni bir düşünme biçimi ve yeni bir bakış açısıdır. Ve yine son olarak liderler şu sorunun cevabını hatırlamalı. Neden çocuklar her kavgadan sonra barışırlar? Çünkü mutluluk egodan daha önemlidir. Teşekkür ederim.